Velhasıl olay 14. yüzyıla kadar dayanıyor. İblisle parantez içinde yani kurt adamla savaşmanın bir tek yolu var. Gümüş kurşun. Evde gümüş bir şey var mı?
Çatal bıçak takımım var.
Çok güzel. Hemen edinelim.
Yarasın efendim.
Yarası Kurt abi.
Neymiş?
Efendim orman arazisi kişisel bir arazi değildir efendim. Yani hepimizin arazisidir. Yanıcı maddeyle yaklaşmayacağız. Ağaçları kesmeyeceğiz. Bir de bir madde daha vardı. Orayı hırıltılı söylediniz, pek anlayamadım.
Mangal.
Mangal yakmayacağız efendim.
Sen
Ben bundan sonra ormanı evim gibi kullanacağım. Hiçbir yere sıçmayacağım.
o boku ne yapacaksın?
Bu boku da evimin en nadir köşesine tam ortasına koyacağım. Ömür boyu saklayacağım.
Siktirin lan.
Abi arabayı da alabilir miyim?
Siktirin lan! Hadi! Siktirin!
Bir arada durun, ayrılmayın. Ben bir etrafı kolaçan edip geliyorum.
Çok sıkıldım. Rahibe Teresa gibisiniz.
Fikret abi siz küçükken ateşli hastalık falan mı geçirdiniz?
Yo, neden?
Biz burada iblisle uğraşıyoruz. Korku içindeyiz. Siz gayet rahatsınız. Lay lay lom yapıyorsunuz.
Yok canım, ben yani öyle şey değilim de yani öyle çok tepkilerimi belli etmem. Aslında ben de korkuyorum. Ben iblisle yukarıda çok acayip şey yaşadım Melis.
Evet ama yani iki ara bir derede ne yap edip sırnaşıyorsunuz ve ben çok rahatsız oluyorum.
Yok yok bak.
O neydi lan?
Benim gördüğümü siz de gördünüz değil mi? Ha, ben yanlış bir şey görmedim değil mi? Benim Hatice yaptı bunu. Benim karı yaptı, dışarıda içki içtim diye nuska yapıyor bana, büyü yapıyor, ben biliyorum. Vallahi biliyorum, benim karı yaptı bunu. Allah! Bu ne lan? Arkadaşlar, içki tüm kötülüklerin anasıymış. Bunu anladım diyorum Allah. Bunu Allah kurban olayım sana. Kurtar bizi, kurban olayım sana.
Sen Diablo!
Ne?
İnsanların içine girip vücut kimyalarını bozup onları korkuttuğun, rahatsız ettiğin yeter. Çık git!
Bana mı diyor? Kezzap atıyorlar lan.
Gümüşler!
Artin abi hala insanlar.
Bunda bir yanlışlık var. Bunlar Diablo değil mi yoksa?
Bunlar angut galiba. Bir bakalım gel.
Ayağımı, çatal battı ayağıma. Çok ağrıyor.
Beyler iyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.
İnsan mıyız?
İnsan, kesinlikle insansın.
Ya baboş gece gece ormanda ne işiniz var ya?
Bir mangal yaptıydık, et köfte falan yedik. Başka hiçbir suçumuz yok.
İblisi gördünüz mü?
Bir tane kurt abi gördüm papaz efendi.
Nerede gördünüz?
Yukarıda.
Çatal battı ayağıma, baş parmağım çok ağrıyor. Kurban olayım şunu şey yapalım Allah aşkına.
Bir şey olmaz.
Sağ olun, acıyor biraz.
Bir şey olmaz baboş. Birinci sınıf gümüş takım. Al götür sat.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol bacım.
Sağ olun bacım, teşekkür ederim. Ses çıkarmayın ha.
Sağ ol bacım. Sağ ol. Sağ olun, sağ olun. Sağ ol. Kenetlerin dedi, kenetlerin.
Fikret, sen arkaya git, sıra bozulmasın ya.
Tamam. Sırayı bozmayalım. Düz gidelim, düz düz.
Artin Bey, alaylı mıyız, okullu mu?
Alaylıyım. Usta çırak ilişkisiyle yetiştim. Sakin olun. Bunlar vejeteryandır. Korkacak bir şey yok.
Bakalım ne? Bu mudur yani?
Budur. Kendine gelmeye başladı.
Artin abi gençleşti de ya.
Hadi yürüyün.